Tabii ki Metin Korkmaz, sağlık çalışanıyım. Öncelikle hocalarımıza şunu sormak istiyorum. Kadınların ve erkeklerin saçlarını boyatması dinen caiz mi değil mi? Bu konuda bilgilendirirsek çok sevinirim. Teşekkür ediyorum.
Vatandaşımızın sorusunu aldık. Saç boyatmak caiz mi diye soruyor. İslam dini insanların bakımlı olmasına, vücuduna, bedenine bakmasına önem vermiştir. İster kadın olsun, ister erkek olsun her bir Müslümanın saçına, başına, kılığına, kıyafetine dikkat etmesi insanlığının, Müslümanlığının bir gereğidir. Çünkü İslam dini temiz olmayı öğütlemiştir. Saç boyatmakla ilgili erkekler ve kadınlarla ilgili iki farklı hüküm var. Kadınlar fıtri olmak şartıyla, yani bugün günümüzde yeşil, mavi, işte mor, pembe gibi renkler boyatılıyor. Bunlar değil. Yani bir insanın doğuştan fıtratında taşıyabileceği sarı, kınalı, kızıl, kahverengi, siyah gibi saç renklerine kadınlar istediği şekilde boyatabilir. Bunda herhangi bir mahsur yok. Boya sentetik olmuş veya doğal olmuş, bu da fark etmez. Çünkü saç boyası saçın üzerinde bir tabaka oluşturmadığından dolayı abdeste, gusle vesairede mani değildir. Onun için kadınların saçlarını boyatmasında, fıtri renklere, fıtrattaki olan renklere boyatmasında herhangi bir mahsur yok. Erkeklerin saç boyatmasına gelince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerin genç görünmek amacıyla saçlarını siyaha boyatmasına sıcak bakmamış, bunu çirkin görmüş ama diyelim ki saçı erken beyazlamışsa ve bu saçının beyazlığından dolayı da, erken beyazlamasından dolayı da toplum içerisinde farklı yorumlara sebep oluyorsa, kendisini dışlanmış hissediyorsa ya da toplumda kendisiyle dalga geçildiğini, alaya alındığını, istihza gördüğünü düşünüyorsa o zaman boyatabileceğine müsaade edilmiş. Erkek saçını siyah haricinde farklı renklere de boyatabilir. Bunda herhangi bir mahsur yok. Az önce de ifade ettiğimiz gibi saç boyasının kına gibi doğal boyalar olabileceği gibi suni boyalar da olabilir. Neticede saç boyası saçın üzerinde veya derinin üzerinde bir tabaka oluşturmadığından dolayı abdeste, guslede mani değildir.